Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde atomun uyarılması ve iyonlaşma enerjisini anlatacağız. Elektronun toplam enerjisini sıfırlamak için gerekli olan, atoma verilmesi gerekli olan enerjiye bağlanma enerjisi denir veya biz bunu aynı zamanda iyonlaşma enerjisi diyoruz. Yani bağlanma enerjisi ile iyonlaşma enerjisi aynı şey. Daha önce belirtmiştik toplam enerjiyi. Toplam enerji eksi R Z kare bölü N kareydi. Bağlanma enerjisi ise bunun artılısı olur. Yani artı R Z kare bölü N kare olur. R burada Rydberg sabitiydi. Yani 13,6 idi. O yüzden 13,6 Z kare bölü N kare elektron volt aynı zamanda bağlanma enerjisi olarak karşımıza çıkar. Atomun enerji düzeyleri bir kimyasal maddenin buharına dışarıdan ısı enerjisi verildiğinde ışımalar meydana gelir. Bu ışımalar incelendiğinde bunların maddenin türüne göre belli bir dalga boyunda olduğu görülmektedir. Bu dalga boyları arkadaşlar ışımaların ya da enerjilerin kuantumlu, yani her değeri almadığını, kesikli olduğunu bize gösterir ve atomun iç enerjisinin her değerde olmayacağını ortaya çıkartır. Atomun iç enerjisi ancak atoma dışarıdan verilen veya atomun dışarıya verdiği bazı belli enerji miktarları kadar değişebilir. Atomun sahip olabileceği bu enerji değerlerine atomun enerji düzeyleri denir. Atom kararlı durumdayken sahip olduğu iç enerjisinin en küçük basamağındadır. Biz bu basamağa temel hal deriz. Sahip olduğu enerjiye de temel durum enerjisi deriz. Yani burada dışarıdan bir uyarı almamış olur temel halde. Temel haldeki bir atomun enerjisi olarak iç enerjisindeki artma olayına atomun uyarılması denir. Uyarılan atomun enerjisi olarak bulunabileceği enerji basamaklarına ise uyarılma enerji seviyeleri denir. Temel halin üstündeki ilk enerji düzeyine arkadaşlar birinci uyarılma enerjisi denir. Diğer uyarılma enerjileri yukarıya doğru bu şekilde sırayla devam eder. En son uyarılma enerji seviyesine ise biz iyonlaşma enerjisi diyoruz aynı zamanda. Yani arkadaşlar temel halde burada şu şekilde gösterecek olursak temel hal, birinci uyarılma, ikinci uyarılma bu şekilde devam eder. Uyarılan her atom çok kısa bir süre içerisinde arkadaşlar tekrar temel hale gelmek ister ve temel hale dönerken her bir basamakta enerjiyi foton olarak dışarıya atmak ister. İşte salınan bu fotonların enerjileri dönüş esnasında geçiş yaptığı enerji düzeyleri arasındaki farka eşittir. Yani şu şekilde ifade ediyoruz. Uyarıldıktan sonra arkadaşlar diyelim üst seviyeye çıktı. Tekrar aşağıya doğru inerken her bir inişte iki seviye farkı kadar enerjiyi dışarıya foton olarak salmaktadır. Ve bu süre çok kısa süredir.
Hidrojen atomun bazı enerji düzeylerinin hesaplanmasını inceleyelim arkadaşlar. Hidrojen atomunda enerji seviyeleri şekildeki gibi Z eşittir 1 yazılıp N eşittir 1, 2, 3 tam sayı değerleri yazılıp hesaplanacak olursa, işte normalde enerji seviyemiz bizim eksi 13,6 Z kare bölü N kareydi. Toplam enerji değerleri için tek tek 1, 2, 3 şeklinde yazacak olursak karşımıza çıkacak enerji değerleri şekildeki gibi N eşittir 1 için Z kare bölü N kare yazdığımız zaman eksi 13,6 temel hal diyoruz. Aynı zamanda buna N eşittir 2 için E2 eşittir eksi 3,4, N eşittir tekrar arkadaşlar 3 için 4 için incelediğimiz zaman bu karşıdaki tablo değerleri ortaya çıkmaktadır ama biz bunları genellikle sorularda verileceği için böyle tek tek hesaplama yapmayacağız. Soruların üzerine zaten tabloda bize verilmiş olacak. En ince seviye için arkadaşlar uyarılma enerji için kullanılan bağıntılarda ise 13,6 eksi 13,6 bölü n kare diyeceğiz. Burada n eşittir 1 için uyarılma enerjisi için gerekli olan enerji 0 olduğunu gözlemlemekteyiz. E1 eşittir 0 olur. İkincisi için tekrar çıkarttığımızda uyarmak için ne kadar enerji gerekiyor? Her seferinde 13,6'dan çıkartıp arkadaşlar birinci uyarılmayı, ikinci uyarılmayı bu şekilde hesaplayabiliriz. Bu değerleri de bilmemize gerek yok. Bunları da zaten bize sorularda verecekler. Yani işte birinci seviye temel hal, ikinci seviye 10.20, işte üçüncü seviye 12, işte uyarılma için 13,6 şeklinde zaten sorularda mutlaka belirtmek zorundalar. Yoksa tek tek bunları ezberlemek zaten çok da mümkün değil. Bohr atom modelinde elektron N eşittir birinci yörüngeden N eşittir üçüncü yörüngeye geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yörüngeden üçüncü yörüngeye geçerken bir açısal momentum artar demiş. Açısal momentum NH bölü 2 pi'ydi. Yani N'e bağlı olarak aynı zamanda artar, doğru olur. Çizgisel momentumu hızı bir üst yörüngeye indiği zaman arkadaşlar azalır. Hızı azalacağı için çizgisel momentumu azalır. Bu ifade yanlış olur. Üçüncü ifadede iyonlaşma enerjisi azalır. Orada belirtmiştik eksi R Z kare bölü N kare toplam enerjiydi. Bunun artılısı bağlanma yani iyonlaşma enerjisiydi. N arttıkça azalacaktır. Doğru olur. Yani cevabımız hangileri doğrudur demiş. 1 ve 3 Ceyhan olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.